Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Maşallah son zamanlarda bizim temel hadis kitaplarımızın tamamı Türkçe'ye tercüme ediliyor. Hiç ummadığımız kadar bunları kim okuyacak? Türk okuyucusu bu kadar temel kitapları ve uzmanlık alanı ilgilenen kitapları okur mu acaba gibi düşüncelere dalarken arkadaşlar sağ olsunlar bunları hiç düşünmemişler. Tüm bunları birer birer tercüme etmişler. Dikkatimi çeken bir kitap oldu. Ahmet Salih Eşşami Camiül Usulü Tis'a Mine Sünnetil Mutahhara adlı eserini Türkçe'ye tercüme eden kardeşlerimiz, özellikle kim tercüme etmiştir diye baktım, pek onu göremedim de redaktör olarak e, Yusuf Özbek Bey gözüküyor burada. E, tebrik ediyorum. Ancak bu tür çalışmalar çok hızlı bir tercümeyle gidiyor. Daha önceki A H'te, A H'te yapılan tercümelerde tercümeyle beraber kısa ya da uzun şerhler olurdu. Hadis-i şeriflerin önemli noktaları açıklanırdı. Bu hadis-i şeriften faydalanılan kısımlar notlar halinde sunulurdu. Bütün bunlar olmamış, çıplak bir tercüme. Tercüme esnasında da bazen hızlı gitmenin vermiş olduğu bir kısım pek düşünülmeden yapılmış tercümeler olduğunu da gördüm. Yeri geldikçe buna dokunayım inşallah. Kardeşlerimizin dikkatini çekeyim. Allah hepsinden razı olsun. Emeklerini, mükafatını bol versin inşallah. Bu kitapların okuyucusu ve faydalananı da çok olsun. Memleketimiz sünnetin derken fıkhın ve tabii ki tefsirin aydınlığıyla aydınlansın inşallah. An Ebi Rezin el-Ukali, Ebu Rezin el-Ukali'den rivayet edilmiş. Bu kitabın hadis hazinesi olarak tercüme edilmiş bu kitap. Yeni gördüm ve aldım ben de şahsen. on beş cilt, birinci cildinin hemen on altıncı hadis-i şerifini okuyorum. Gale dedi ki, Eteytü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldim. Ve kultu dedim ki, Ya Resulallah, keyfe yuhyillahul mevta, ey Allah'ın Resulü, Allah ölüleri nasıl diriltiyor?
Şimdi bu tür sorulu cevaplı hadis-i şerifler hem dikkat çekiyor, zihni uyanık tutuyor, hem de Peygamberimizin soru cevap metodu ile öğretmenliğinden bahsediyor. Ene bu'ithtu muallimen, ben öğretmen olarak gönderildim diyor Peygamberimiz. Soru soranlar ilgi duyan insanlardır. Bu olmasa bile bazen kendisi soru sorar. Hatta bazen bildikleri soruyu sorardı. Bugün günlerden ne diye herkesin bildiği soru. Ve hemen arkasından söylemek istediklerini söylerdi kendisine. Bu noktada veda hutbesini hatırlarsınız inşallah. <clears throat> Gale dedi ki, ama mararta bi ardın min ardike mücdibe. Sen çorak kurak bir arazinden, kendi arazinden geçtin mi? Burada min ardike, senin arzın diyor. Tercümede arkadaşlarımız e, bir arazinin diyor. Ufak bir dikkatsizlik, herhangi bir arazi değil, senin bir arazinin. Bir arazinin sonundaki nin eki senin olmasını ifade eder diyenlere de eyvallah diyelim. Ama bu nükteyi herkes anlamaz. Okuyuculara da yardımcı olmak lazım. Sümme mararte biha muhsabe. Sonra bir müddet sonra aynı yerden bakıyor, geçiyorsun ki orada yemyeşil olmuş. Yani bir arazinden gidiyorsun, bir zamanlar kurak, bir müddet sonra, kaç ay sonra da olabilir. Yemyeşil, yani yağmur yağmış, yerler yeşillik bitirmiş falan. Böyle bir şey rastladın mı diyor. Gale, naam, evet dedi. Gale, Peygamberimiz buyurdu ki, kezalike nuşur. Öldükten sonra dirilme de aynen böyledir yani. Ne güzel, aklına, mantığına hem de en çok rastladığı ve gördüğü bir olaydan hareket ederek ona ahiretin varlığını ne güzel ispat etti Peygamberimiz. Gale dedi ki, Ya Resulallah, ve mel iman, ey Allah'ın Resulü, iman nedir? Gale, Peygamberimiz buyurdular, En teşhede en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Senin şahitlik etmendir ki Allah'tan başka ilah yoktur, Tanrı yoktur. O tek başınadır, vahdet ve onun hiçbir ortağı, dengi benzeri yoktur.
Buna böyle şahitlik etmen, tanıklık etmen ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve hiç şüphesiz ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o Allah'ın kulu ve Resulüdür, elçisidir. Ve dahi en yekunallahu ve rasuluhu ahabbe ileyke mimma sivahuma, Allah ve Resulü bu ikisinin dışındaki varlıklardan sana çok daha sevgili olmaktır. Sevmek yani tercih etmek. Onlar bir şey söylediği zaman bütün varlıklar Allah ve Resulü bir şey söylediği zaman neye mal olursa olsun onları bırakıp Allah ve Resulünün dediğini yapmak, onun tercihine dikkat etmek. Ve en tuhraka finnari, bir ateşte yakılman ahabbu ileyke, senin için daha sevgili, daha güzel olmalı. Min en tüşrike billahi, Allah'a ortak koşmaktır. Tercüme eden kardeşlerimiz buraya demişler ki cehennem ateşinde yanmanın sana Allah'a şirk koşmaktan daha sevimli gelmesi. Cehennemi nereden çıkarttınız? Adam cehennemde yandı, yanan adam <laughs> ister şirkten yansın, ister başka bir günahtan yansın, yanıyor zaten yani. Metindeki nar kelimesi var ya, ennar ateş demektir. Ve antuhraka finnar, senin ateşte yanman. Değerli kardeşlerim, cehennem ahirette olur. Buradaki bahsedilen ateş dünyadaki ateştir yani. Ve bu imtihan dünyada oluyor, daha ölmemiş. Dünyada yaşıyorken bir ateşte yakılmakla tehdit ediyorsun. Sana o ateşte yanmak e, min en tüşrike billah, Cenab-ı Allah'a ortak koşmaktan daha sevimli geliyor. Giderim yanarım. Evet, cayır cayır bu ateşte yanarım. Ölür giderim ama Allah'a şirk koşmam demek. Müthiş bir iman göstergesi değil mi? Ve yuhibbe, senin sevmendir. Gayrezi nesep, nesepsiz insanları. Böyle toplum içerisinde asil insanlara zaten özellikle de o devirde herkesin bir muhabbeti var, hayranlığı vardır. Ama asil olmayan sıradan insanları sevmen ne için? La tuhibbuhu illa lillah, ancak onları Allah için sevmendir. Bir insanı asil olmasa bile, sıradan insanları bile mümin olduğu için, Allah rızası için sevmen senin imanından kaynaklanıyor.
Feyze kunte kezalik, sen böyle olursan, yani Allah ve Resulünü her şeyden daha fazla sever, sever tercih edersen, efendim ateşte yanmayı göze alır yine de Allah ortak koşmazsan, sıradan insanları bile Allah için seversen, evet böyle olursan, fakat dahale hubbul iman fi kalbike, imanın sevgisi senin kalbine girmiştir demektir. Kema dahale hubbul ma'il zam'an fil yevmil gâız. Tıpkı yaz gününde ortalık çok sıcakken susamış bir insanın kalbine su sevgisi haliyle nasıl girer? Aynen öyle. Senin kalbine de bu iman girmiştir. Kultu, ben dedim ki diyor Ebu Rezin el-Ukali, Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, keyfe li, benim için nasıl olur bi en aleme enni mümin, benim kendimin mümin olduğunu bilmem. Mümin olduğumu nerede nasıl bilirim ya Resulallah? Kale dedi ki, ma min ümmeti, ümmetimden birisi yoktur ki ev hâzihil ümme, ya da bu ümmetten birisi. Allah alem, ravinin şüphesi manayı pek değiştirmiyor. Abdun, bir kul, ya'melu haseneten, bir iyilik yapar, bir güzellik işler. Ve ya'lemu, bilir ki enneha hasene, bu iyiliktir. Yani bunu Allah güzel görmüş, peygamber güzel görmüş, dinin bir güzel gördüğü husustur. Bunu böyle bile bile yapar. Ve dahi ennallaha azze ve celle cazihi biha hayran, ve bu yaptığı iyilikten dolayı da Allah Celle Celaluhu kendisini mükafatlandıracak. Bu iyilik karşısında bir ödül verecektir. Bunu da bilir. Bu bilgi bir. Ve la ya'melu seyyieten, ve bir kötülük işlemez ki ve ya'lemu enneha seyyi'e, o bir kötülüktür. Yani onun kötü olduğunu bile bile kötülüğü işliyor. Sonra da ve yestağfirullaha azze ve celle minha, bu kötülükten dolayı da pişman oluyor, üzüntü duyuyor ve Cenab-ı Allah'a tövbe istiğfar ediyor. Ve ya'lemu, ve şunu da biliyor ki ennehu la yaghfiru illahu, o Allah'tan başka kimse onu bağışlayamaz, af ve mağfiret edemez. İşte bunu bilmen ve böyle olman illa ve huve mümin, o adamın mümin olduğunun alametidir. Mümin olduğunun delilidir. O adam mümin demektir. Değerli kardeşlerim, İman hakkında, imanın ne olduğu hakkında, öldükten sonra dirilmenin ispatı sadedinde ve kamil bir imanın nasıl bir e, vasıf taşıyan bir iman oluşu hususunda ve insanın iyilik ve karşısı, kötülük karşısında Müslümanca tavrının ne olması gerektiğini bize yaşayan canlı bir olay örnekle sunması açısından hakikaten bu hadis çok calibi dikkat, çok hoş ve çok büyük dersleri, ibretleri havi. Eğer sözü uzatmak mümkün olsaydı ki böyle kısa videolarda bu iş biraz zor oluyor. Buradan çıkacak dersleri tek tek anlatırdık ama lütfen siz üzerinde düşünün ve öldükten sonra dirilmeyi hiç unutmadan Allah ve Resulünü her şeyden daha çok severek, mümin olduktan sonra küfre düşmeyi ateşe girip diri diri yanmaktan daha çirkin görmek, sıradan insanları bile sevdiğini Allah için sevmek, tabi buğz ettiğinde Allah için buğz etmek. Tıpkı yaz gününde susamış bir insanın suyu nasıl sevmesi kendiliğinden olduğu gibi, bu tür hasletleri ve din kardeşlerini Cenab-ı Allah'ı kendiliğinden sevmesi hoş bir şey. Bir insanın kendisinin mümin olduğunu bilmesi de hoş bir şey. Demek ki iyilik istediğinde sevinen, kötülük istediğinde üzülen ve tövbe istiğfar eden insan mümin demektir. Allah Celle Celaluhu bu imanı bizim de kalbimize koysun ve kalbimizdeki bu iman dilimizden ve azalarımızdan salih ameller, güzel ahlak olarak dökülsün inşallah. Amin. Hoşça kalın ve selam.